Madde on dört Seçimlik cezalarda soruşturma. birinci fıkra. on bir ve on ikinci maddelerde belirtilen hallerde, soruşturma konusu suçun yer aldığı kanun maddesinde hapis cezası ile adli para cezasından birinin uygulanması seçimlik sayılmış ise soruşturma veya kovuşturma açılmaz. Bu maddenin içeriğini anlamak için birkaç temel noktaya odaklanmamız gerekiyor. bir. Seçimlik cezalar. İlk olarak seçimlik cezalar ifadesi, bir suçun karşılığında iki veya daha fazla farklı ceza türü arasında seçim yapılabileceği anlamına gelir. Örneğin, bir suçun cezası hem hapis cezası hem de adli para cezası olabilir ve hakim bu iki ceza arasında seçim yapabilir. Seçimlik ceza, hakime esneklik tanıyan bir uygulamadır. Suçun niteliği, failin durumu ve olayın şartlarına göre en uygun cezanın belirlenmesine olanak sağlar. iki. Madde on bir ve on iki ile ilişkisi. Madde on dört, madde on bir ve on ikide belirtilen özel koşullara dayanmaktadır. Bu maddelerde belirtilen hallerden kasıt, muhtemelen çeşitli nedenlerle soruşturma veya kovuşturma açılmaması gereken durumlar olabilir. Örneğin, bazı suçlar hakkında mağdurun şikayeti yoksa veya şikayet geri çekilmişse, soruşturma veya kovuşturma yapılmaz. üç. Son olarak daha detaylı anlatalım. Madde on dört, eğer bir suç için hem hapis cezası hem de adli para cezası seçenekleri varsa ve bu suç on birinci ve on ikinci maddelerde belirtilen şartlara uyuyorsa, soruşturma veya kovuşturma açılmayacağını ifade etmektedir. Yani suça konu olan davranış için her ne kadar bir ceza belirlenmiş olsa da, bu suçun soruşturulması veya kovuşturulması, kanunun belirttiği özel şartlar gerçekleşmediği sürece mümkün olmayacaktır. Örnek: bir kişi basit bir tehditte bulundu ve bu suçun cezası seçimlik olarak hapis cezası veya adli para cezası olabilir. Ancak madde on bir veya on iki kapsamında suçla ilgili belirli şartlar, örneğin mağdurun şikayetinin geri çekilmesi gibi varsa bu durumda suçun cezalandırılması söz konusu olmayacak ve soruşturma veya kovuşturma açılmayacaktır. Kısacası, madde on dört, belirli durumlarda soruşturma veya kovuşturmanın başlamasını engelleyen bir hüküm olup, özellikle seçimlik cezaların olduğu durumlarda devreye girmektedir. Duyuru: Kanalımıza abone olan arkadaşlarımız, iletişim bilgilerimizden bize ulaşarak video anlatımımızda geçen ders notlarını P D F olarak alabilirler. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.